Evet, herkese selamlar. Ee, bildiğiniz gibi Akyaka'da bir kitesurf eğitimi aldık. Sonrasında yakın çevremin bildiği gibi ben bir kite seti, ikinci el malzeme anlamında bir arayışa girdim. Ve bulduk. Ee, bir İstanbul'a gelme sebebim vardı zaten. Bulduğum seti satan kişi de İstanbul'da satıyormuş bunu. Öyle bir denk gelince gidip bir bakacağız. Bakalım eğer sağlamsa alacağız. Umarız sağlamdır. Çünkü çok garip bir camia. Sıfır alırsan çok pahalı. En garantisi ama. İkinci elde millet çok şey ya. Umursamaz takılıyor yani. Sanki satmak istemiyormuş gibi takılıyor. Çözemedim. Bakalım bunlarla şimdi bir gidip göreceğiz. Umarım iyidir. Ee, ilanda bahsedilen gibidir kalite anlamında, temizlik anlamında. Öyleyse alacağız. Şimdi gemiden ineceğiz ama devamını artık alanda çekebilirsem çekeceğim. Çekebilirsem böyle bir içerik olmuş olacak. Görüşürüz. Ha, Sri Lanka sahili.
Ha gerçi izlemişim amına koyayım.
Ah. Evet abi.
Evet abi.
Barak yayındayız.
<laughs> I already knew.
Geldik. Caddedeyiz. Ben bu videoyu şimdi ikinci aşama çektim. Bir arabada çektim.
Aha.
Başlıyoruz gibisinden. Kayıt almaya gidiyorum gibisinden. Kayıtımızı aldık. Sesimizi duyacak mikrofonu da aldık ama <laughs> mikrofonun adaptörü var.
Abi iki tane D J I mikrofon var. İkisini de kullanamıyoruz.
Şöyle de neyse dur şu, şunu biraz şey yapayım.
Tamam.
Şurayı bir halledeyim.
<laughs> Tamam abi.
Şuraya artık bir girelim.
Şeye daldık.
Evet arkadaşlar, kayıtı aldık. Mevzu buydu ikinci parttaki. Kayıtı Barak'ın evde şişirmeye çalıştık ama bu on iki metrelik bir kayıt olduğu için sığmadı salona. Biz de yarım şişirdik. Bari en azından video alalım diye. Ne markaydı bu? Duotone marka Evo on iki metrelik kayıt. on dokuz üretim yılınmış. on dokuz üretilmiş. Eleman yirmi ikide mi ne almış galiba? Bir yıl, bir buçuk yıl kaymış. Yazları yani.
Aha.
Daha da kaymamış. Ve kayıt nereden biliyor musun abi? Çanakkale'de.
Şaka yapıyorsun.
İlk suya Gelibolu'da girmiş kayıt.
<laughs>
Eleman bir buçuk yıl Çanakkale'de, o korona zaman Çanakkale'ymiş.
Aha.
O ara kaymışlar falan. Sonra dönünce artık fırsat olmamış. Yurt dışına taşınmış. Eşi burada, o sattı falan.
Ha.
Böyle bir hikayesi var. Yani bir Çanakkale'den başka bir Çanakkale'ye gitmiş olduğu gibi bir şey. Biz bunu kalenin
Müthiş oldu. Ama mesela zaten kışın kaymadıysa kite'ın sahibi senmişsin abi.
tabii çok
O beş dörtlük wetsuit'le artık sen kışta kayarsın.
tabii. Aynen öyle, o wetsuit'le artık kışın Bursa Karacabey Boğazı'nda mı artık nerede olacaksa <laughs> oralarda artık değerlendireceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on iki metrelik bir kite. Rengi falan da güzel. Kumaşın şeyi de güzel. Çok şey duruyor hala. O ilk kumaş hissiyatı var üzerinde.
İlk aldığımda şişirdim. Tüplerine baktım. Tüpleri de sağlam. Yani bana öğretilene kadar kontrol ettim.
Tüp derken?
Şurada bağlantı tüpleri var. Havanın şiştiği şeritleri var.
Ha.
Onlar da köşelerinde birleşme yerleri var. Oraları kontrol ediyor insanlar genelde.
Hmm.
Herhangi bir kaçak var mı, bir şey var mı gibisinden.
Bu garip bir şey lan. Ben ilk kez şey yapıyorum böyle bir şey.
Böyle bir olay var. Biz bunu sürdük işte Akyaka'da ya.
Sinek olmuş lan.
Ha?
Sinek olmuş.
Belki bu içinden çıkmış olabilir.
Olabilir bu arada.
<laughs> Bu arada da yüz kırk dört santim. Yeni, benim gibi yeni başlayanlar için çok ideal bir boyut diyor herkes. Bu da aynı marka. Duotone Gonzales serisi. Baya güzel. Pardon, abartmışım. yüz kırk ikiye kırk üçmüş.
Güzel gözüküyor ama.
Evet. Yani önü güzel. Sadece pedleri kullanımdan yıpranmış. O zaten normal. Arkası da böyle.
Finler, finler
Pinleri sağlam ya. Pinlerde normal taş izi falan var. Küçük küçük.
küçük şuralarda küçük ama bunlar normal herhalde. Ben anlamıyorum tabii bu bu kite'dan.
Ben de çok anlamam ama şey değil. Yani haz, çok zarar görmüş gibi durmuyor.
Yani evet.
Güzel güzel. Üzerinde normal çizikler var. Yere koyma çizikleri vesaire var.
O kadar olur.
Zamanı geldi mi pedleri değişir.
Ped dediğin bunlar mı?
O işte aynen ayak geçirdiğin alan.
Hmm.
O da ama bayağı götürür gibi duruyor. En azından benim o acemilik dönemimi çok rahat atlatır gibi duruyor.
Bunu beline bağlıyorsun.
Aynen öyle. Trapez dedikleri, harness dedikleri olay. Ee,
Senin aynı wetsuit aynı marka değil mi bu Ion?
tabii tabii aynı marka. Ion marka. Bu Ion'un Apex'i hatta. Benim wetsuit de galiba Apex'li bir şeydi. Hatırlamıyorum. Sikli bir şey pardon. Bu da yine Duotone marka bar. Barı da bana anlatılanlara göre kontrol ettiğimde sağlam çıktı.
Şuna dokunayım mı?
Herhangi bir şekilde bir yamulması vesairesi yok.
Bayağı sert bir şey lan bu.
Tabii tabii.
<laughs> Kite gören şey ama.
Ay aşkım ilk defa bak. <laughs> Arkadaşlar açardım ama şimdi yirmi beş metre ipi bu evde nereye sokacağız? Ne gerek var? on iki metrelik kite'ı sığdıramıyoruz. yirmi beş metrelik ipi açmaya hiç gerek yok.
Alperen eve gelecek. Abi ne oluyor?
Abi bu eleman kim abi? Şu da pompa. Bazı arkadaşlarım sever. Böyle yani bunu artık şişireceğiz. Kaymaya başlayacağız. Vlogların devamı orada gelecek.
Yediriyorum biraz.
Olur, olur, olur. Bu şu anlık kite. Aldık vlog. Bunu böyle YouTube'a kısa video falan filan bir şeyler yaparım. Editlerim editlerim atarım artık.